Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda e, bir önceki e, P U B G videomuzun yorumlarına yazdığım gibi e, soru cevap videosu çekiyoruz demiştim. Bir sonraki videomuz soru cevap olacak diye. Bugün sizlerin merak...
on üç tane soru gelmiş.
Bugün çünkü arkadaşlar ben dün akşam söyledim ama tabii siz bir videoyu bir hafta sonra falan izleyeceksiniz. Ben dün akşam söyledim, hemen diğer gün çekiyoruz. O yüzden on üç yorum, yoksa belki daha fazla da gelebilirdi.
Belki yirmi otuz.
Evet. Şimdi e, işte şey yapacağız, sizlerin merak ettiği soruları cevaplandıracağız merakınızı gidermek için.
Bu arada son videomuz P U B G Mobile, onu da izleyebilirsiniz.
Onu da izlemeyi unutmayın kartlarda.
Like atmayı da unutmayın.
Evet arkadaşlar, böyle e, böyle videoların devamı gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, soru cevap videomuza başladık. Emir bana soracak, ben size cevap vereceğim. Emir, ilk sorumu alabilir miyim Emir Bey?
Gönderiyorum. Aykar Demir diye bir kardeşimiz, ona buradan selamlar. Abi YouTube'dan para kazanmak için bir sınır varmış. O sınır nedir? Seni seviyorum.
Evet. Şimdi size bir şey söylemek gerekirse aslında biz bunu az önce bir kere daha çektik.
Ona like atın. Like atın.
Şimdi bunu söyleyeyim.
Aynen.
<laughs> Az önce biz bir kere daha çektik ama mikrofonun ses, e, mikrofon sesini açmadığımız için ya da kameramandan bir sıkıntı <laughs> geldiği için bilmiyorum artık. Ses gelmemişti. O yüzden bu e, şeyi ikinci defa çekiyoruz. Şimdi bu Aykar Demir kardeşimizin sorusunu ben başta bilmiyordum. Sonra internetten araştırdım ve bu sınırı geçmek için dört bin saat, yani iki yüz kırk bin dakika ve videolarınız iki yüz kırk bin dakika izlenmesi gerekiyor. Aboneleriniz de bin abonesi olmanız, olması gerekiyor.
Bir.
Böylece e, herhalde sonra YouTube'a falan bir şeyler gönderiyorsunuz. YouTube kontrol ediyor bilmem ne bilmem ne. Sonra da açılıyor. Bu kadar.
Şimdi bir sorumuz daha var.
Evet.
Alican Saygın, ona selamlar buradan.
Selam olsun.
Kaç yaşındasın? Ona da like attım.
Güzel bir soru. on dört.
on dört, on dört yaşında arkadaşlar. Diğer sorumuz da Demir Aydın. Ona da buradan selamlar. YouTube'u YouTube'yi bırakma gibi bir düşüncem var mı?
Şimdi YouTube yapma gibi bir düşüncem şimdilik yok. Ama ileride bilmiyorum, sıkıntılar olursa e, bırakabilirim belki, bilmiyorum yani.
Belki.
Şu an şimdi evet, şimdilik yok.
Ama belki şu an yok. Öyle bir şey yok. Düşünmeyin.
Diğer soru.
Diğer sorumuz Deniz Ay. Ona da buradan selamlar neredeyse. YouTube'dan aylık bir gelirim var mı? Arkadaşlar bin abone olamadığımıza göre
Evet, dediğim gibi bin abone dört bin saat olmadığı sürece hiçbiri olamıyor. Bizimki ikisi de daha tamamlanmış. <laughs> Ama az kaldı.
az kaldı. Hadi inşallah.
Arkadaşlar aboneler sürekli düşüyor ama biraz arttırın.
Aynen ya.
Bak e, altı yüz yirmi iki bir kere. Şimdi siz hiç çıkmasaydınız belki bin bin beş yüz olmuştuk arkadaşlar. Lütfen çıkmayın yani. Değil mi Emin? Abone olun.
Bin abone olursak bin aboneye özel bir kısa filmimiz yok mu?
Like atın. bin abone olursak vardır.
Vardır.
İnşallah çekebiliriz. Çekebilirsek fıstık gibi bir kısa film çekiyoruz arkadaşlar bin abone özel. beş yüz abone özel bir şeyler yapacaktım ama hiç umduğum gibi yolunda gitmedi hiçbir şey. O yüzden çekemedim ama bin abone özel inşallah gelir.
Belki bir kısa filmimiz gelir.
Evet. Zaten siz yok şimdi söylemek.
İsmini söyleyeyim mi?
Şey, siz zaten kısa filmleri çok seviyorsunuz biliyorum.
Fragman gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtin ya. Fragmanı atalım hoş olur.
Yes. Evet, fragmanı önce atacağım zaten. Sonra.
Şimdi diğer sorumuz.
Buyurun.
Selim Emir, ben değilim ha. Selim Emir diye bir kardeşimiz atmış. Ona buradan selamlar.
Selim Emir.
Videolarını genellikle kaç saatini alıyor? Montaj yapmasıyla beraber tabii ki de.
Şimdi kısa filmi soruyorsan Selim kardeşim ya da abicim. <laughs> Eğer e, şey kısa kısa filmi soruyorsan kısa filmimi çekmemiz zaten bir, bir iki günümüzü alıyor.
İki gün, üç gün.
Şöyle bir gün, sonra montaj yapması da beş altı saatimizi alıyor. Kısa filmi çektiğimizde toplamda bir buçuk iki günümüz yaklaşık. Ama normal videoyu soruyorsan e, çekmesi zaten sürekli normal videoda da sıkıntı oluyor, az önce yaşadığımız gibi. Onun da böyle iki üç saatte çekiyoruz, beş, beş, dört beş saatte düzenlemesi oluyor. Onu da bir günde yaklaşık bitiriyoruz. Yani kısa film bir buçuk günde, e, normal video ise bir günde bitiyor. Evet, diğer sorumuz.
Diğer sorumuz İbrahim Can. Ona buradan selamlar. Diss yapmayı düşünüyor musun? Diss.
Diss yapmayı ne? Diss?
Şey, diss yap.
He. Arkadaş şimdi kimse bize şimdi laf e, söylememiş, o yüzden yani söylese de belki atmayız ama şu anda kimse bize bir şey söylememiş, bizim de söylememize gerek yok diye düşünüyorum.
Ağzımıza laf atan yok.
O yüzden diss atmayı düşünmüyorum. Ama bir, yok, bir tane bir yorumda görmüştüm şey e, sana diss atacağım diye biri demişti ama ben de dedim at bakayım. Sonra benim takipçilerim de sağ olsun beni savundular orada, bilmem ne bilmem ne.
Ama çok kötü şeyler yazmışlar valla.
Ama işte arkadaşlar bunun için canınızı sıkmanıza gerek yok. Kötü laflar da atmanıza söylemen, laflar da atmanıza söylemen, atmanıza söylemenize gerek yok. Zaten atarsa atar, atmazsa atmaz. Vallahi atsa da biz, ben belki uğraşmam ama belki de.
Şimdi bu sorumuzu ben attım.
Sen attın. Evet.
Ben attım. Yan hesabım tabii ki de. Kendini YouTube'da ileride nasıl görüyorsun?
Şimdi kendimi ileride Emir'cim sana anlatayım.
Abone olarak.
<laughs> Şimdi arkadaşlar kendimi ileride şu anda şu anda hedefim daha yeni bin oldu.
Bana. Atlat. Atlat.
Daha yeni. Çünkü daha yeni şey, e, şey aldı yani. bin abone sonra on bin olursa, yüz bin olursa hedefim var. Ama bir milyon falan asla hedefim yok. E, yani olmaz da diye düşünüyorum. Ama mesela ünlü birinin yanına gitsek, mesela Enes abi, Enes Batur'un yanına gitsek, Enes abinin yanına gitsek, Enes Batur söylemek istemiyorum çünkü benden kat kat büyük.
Bu videodan sonra yanısına alıyorum çıkacağım.
Oh. E, ben, eğer beni tanıtırsa, zaten bence tanıtırsa beni uçurur. Değil mi Emir? Yani yolda karşılaşsam direkt söylerim, abi benim kanalımı tanıtır mısın? Bence kabul eder. <laughs> Evet böyle.
Gelen geçen herkesin YouTube.
Böyle Emir, anladın mı? Bu arada arkadaşlar zaten sorular ekranda çıkıyor, siz soruları görüyorsunuz da.
Yan tarafta.
Evet.
Belki de bu tarafta olabilir. Şimdi diğer sorumuz Derya Sarap ablam mı kardeşim mi bilmiyorum.
Diğer sorumuz.
Ona buradan selamlar. Sevgilin var mı? Bu arada saçlarına hayranım maşallah.
Şimdi bak.
Değil mi?
<laughs> Evet.
Şaka.
Şimdi se, e, o kelimeyi kullanmak bile istemiyorum ama yok. Şeyim yok. E, ne demişti başka?
E, bu arada seslerine hayranım maşallah.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Yok arkadaşlar.
Yok. Şeyim yok.
Öyle bir şey yok.
Teşekkür ediyorum.
Olmaz da.
<laughs>
Olmasın da.
Hadi Emir.
Bu, bu soru da Deniz Rüya, oradan selamlar. Eskiden çoğu zaman Emir'le beraber video gelmiyordu. Onlar küsmüş. Küs müydünüz?
Küsüm. Şimdi Emir, bunu söylemenin vakti geldi artık.
Ben gidiyorum. Kapı o tarafta.
Bunu söylemenin vakti geldi. Şimdi arkadaşlar çoğu kanal küs müydüm falan diyor ama sonrasında diyor tabii ki de küs değildim.
Aynen. Söylüyoruz.
Niye küs olayım? Ama biz cidden küstük.
Küstük.
Ben küstüm.
Ben de küstüm.
<laughs> Şimdi niye küsmüştük?
Hatırlamıyorum.
Yani bir böyle hatırlıyorum gibi ama onu söylemeyeyim, o bende kalsın.
Ama da bu soru da Emircan kameramızın sorusu.
Diğer sorumuza geçelim Emir.
Video çekmeyi seviyor musun?
Kameramızın sorusu. Video çekmeyi bazen seviyorum, bazen sevmiyorum. Niye? Şimdi arkadaşlar dediğim gibi birkaç saatimizi alıyor orada çekerken. Başta çok heyecanlanıyorum bir gün video çekerken. Ama sonra böyle bazen aksilikler geliyor falan filan filan filan. <laughs> Sonra da se işte böyle diyorum, nefret ediyorum ama sonra tabii ki de tabii sizden değil, video çekmekten arkadaşlar. Ee, işte sonrasında da yine devam ediyorum ama birkaç saate sinirim geçiyor. Başka soru var mı?
Bu da Emircan Cihan.
Emin. Emre, Emrecan, Emrecan Cihan.
Emircan. Emircan.
Emre.
Kendi, kendi yaş, yakışıklılığına kaç puan veriyorsun?
Kendi yaşı, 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 yaşı.
Yakışıklılığına.
Şimdi kendi yakışıklığımı mesela uyandığımda hiç saçma falan bakmıyorum, direkt çıkıyorum gidiyorum.
Yakışıklılığı. Tamam ya, mesela mesela yani.
Hiç evet kaç veriyorum?
Ben söyleyeyim.
Ben kendimi yakışıklı bulmuyorum. Emir sen söyle. Kaç veriyorsun?
Sekiz buçuk. Niye buçuğu verdim bilirsen?
Fazla. Abartma lan. Niye buçuğu? <laughs> Niye buçuğu verdim bilmiyorum.
Ya.
<laughs> Ne verdin?
Niye verdim? Bilmiyorum.
<laughs> Ben de kendime dört veriyorum. Evet dört. Dört. Çok verdim ama dört işte.
Öyle yok.
Evet Emir başka?
İnsan kendine yakışıklılık vermiyor ki, başkasına veriyor ha. Konuşmayı unuttum. Şimdi Deli Mine, Deli Mine bize yorum atmış.
Fester abi oley, Fester abi oley, Fester abi. Fester alalım.
Deli Mine ismi ne? Gerçek ismi.
Fester abi.
Sütler abla.
<laughs> Abdi. Abdi abi.
Abdü. Abdü abi. Bizi YouTube kanalına al.
<laughs>
Yanında en sevdiğin arkadaşın kim?
Yanında en sevdiğim arkadaşım. Yani tabii ki de arkadaşlar hiçbirini ayırt edemem ama istesem şimdi tabii ayırt ediyorum tabii ki de. Şaka yaptım. Hepsini de eşit miktarda seviyorum ama en çok kendimi seviyorum.
Son sorumuz.
Hepsini en çok seviyorum işte.
Son sorumuz. Arkadaşlar belki bu soruları sorarız ama biz şu an çektik. Keşke önceden atsaydınız.
Doğru. Arkadaşlar biz mesela düneyim ben yorumlara yazdım. Siz bu videoyu bir hafta sonra falan izleyeceksiniz.
Yarın çektik.
Ben düneyim yorum yazdım. Sonra bu e, bugün oldu işte. Hemen on üç yorum falan vardı. Hemen o yüzden attım.
Yarın çektik.
Belki bekleseydim daha da fazla yorum gelebilirdi. O yüzden beklemedim.
Ama beklemedik.
Ama eğer bu videoya yüz like gelirse ikinci serisini de çekeceğim. Siz yorum atmaya devam, devam edin. Soru yazmayı.
Tamam, son sorumuz en sevdiğin dın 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 yemek nedir?
yüz like. <laughs> Oğlum güzel bir şey. En, kim sormuş?
Aliş Uygulu. Burada bütün mesaj atanlara buradan sevgilerimizi gönderiyorum. Neydi ya?
Gönderiyoruz. Şimdi ne diyeyim? En sevdiğim yemek. En sevdiğim yemek şimdi fast food olursa hamburgeri seviyorum. Normal abur cubur olursa abur cuburun neredeyse hepsini seviyorum. Abur cubur çok tüketiyorum ama siz tüketmeyin arkadaşlar, çok zararlı değil mi?
Anne yemeğinden.
A, e, a, ev yemeğinden, anne yemeğinden. Evet, annemiz yapıyor aslında, biz yapmıyoruz. Ev yemeğinde en sevdiğim, en harika olan mercimek çorbası. Bayılıyorum cidden.
Ben de şey şey ismi ya.
Evet.
Yumurtalı patates.
Yumurta. <laughs> Böyle bir yemek mi vardı Emir?
Evet, patatesi yumurta. Ay, çok güzel oluyor.
Kızart. Doğru, kızartma patates de çok seviyorum ama o da fast food gibi bir şey giriyor.
Üstüne yumurta, üstüne sucuk, üstüne bir de daha yumurta, ekmek var.
Emir'cim sana sormamışlar. Sana sormam, bana sormuşlar. O yüzden lütfen şey yap yani.
Ve
<laughs> Evet arkadaşlar, sorularımız tükendi bitti. Böylece merak ettikleriniz soruları anlamış olduk arkadaşlar.
bir de videomuz P U B G Mobile onu da izlesinler değil mi? İzleyin ya.
Evet, kartlarda görebilirsiniz. Evet arkadaşlar, böyle bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu tarzda videoların devam gelmesini istiyorsanız bu like'a, ay bu videoya, bu bu videoya yüz like gel, gel, e, gelirse devamı gelecek. Hoşçakalın. Videomuz bitti. Bay bay. Sizleri seviyorum.
Görüşürüz.